Burtaçgiray, Polonya Varşova'dan geliyorum. Bugün burada Anadolu insanı olarak, milyonların hayatına dokunmuş bir insan olarak, kabul buyurursa kendisine talebem olma şerefine nail olmuş bir insan olarak insani ve İslami vazifemizi yapmaya geldik. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu büyüğümüzden, hocamızdan hoşnut olsun, rahmetiyle muamele eylesin, makamını cennet eylesin. Duamız, tazarruğumuz, niyazımız ebedi alemde, cuma yamaçlarında, cennette onunla bir ve beraber eylesin. Ben şahsen kendi namıma, kendi hesabıma Rabbimizi bize tarif eden en külli muarrif olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ondan öğrendik. Bildiğimiz şeyler bir tahdisi nimet kabilinden söylenecekse büyüğümüzün gayretlerine, gözyaşlarına, eserlerine, onun ortaya koyduğu cehde ve gayrete bağlı. Kendimi bu anda talihli addediyorum. Çünkü gençliğimin çok erken yaşlarında, ortaokul lise çağlarında, sonra üniversite hayatında ve daha sonradan da 30 yıla yakındır yurt dışı tecrübelerimle kendisinden istifade ettik. Kendisinin Kur'ani olarak gösterdiği mecrada, yolda yürümeye çalıştık. Ruhu Revan-ı Muhammedi'yi dünyanın dört bir tarafında şehbal açtırma adına gayret ettik. Minik gayretlerde bulunduk. Moğolistan'da, Sibirya'nın bozkırlarında, kışın eksi 55'in 60'ın yaşandığı steplerde, daha sonra sıcaklığın gölgede arttığı 50'yi bulduğu Afrika çöllerinde hizmet etmeyi Cenab-ı Allah lütfeyledi. Bütün bunları tabii ki Cenab-ı Allah'ın rızası istikametinde ama büyüğümüzün gösterdiği ufuk çerçevesinde yapmayı Cenab-ı Allah bizlere lütfeyledi. Baki hakikatler fani şahıslara bina edilmez bir gerçek. Bundan sonra büyüğümüzün bize bıraktığı mirası, hizmeti imanı ve Kur'aniye'yi şehbalaştırma adına, Ruhu Revani Muhammedi'yi dünyanın dört tarafına ulaştırma adına daha çok gayret edeceğiz. O bizim için bir noktayı istinattı. Belki ondan zahiren yoksunuz ama manevi olarak himmetini her zaman hissedeceğiz. Cenab-ı Allah bizlere büyüğümüze hakiki manada bir talebe olmayı, onun açtığı mecrada hizmeti imane ve Kur'aniye'de hayatımızı yaşamayı ve yaşatma idealiyle bir ömür sürmeyi nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bundan sonra da vifak, ittifak, teavün, tesanüt, muhabbet duyguları içerisinde sımsıkı bir arada hep beraber sinelerimizin toplu çarparak topların bile sindiremediği düşünceyle hizmette devam etmeyi nasip ve müyesser eylesin.